Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Önünüzde bir siyah kömür maskesi duruyor. Birazdan birbirinize süreceksiniz. Ne düşünüyorsunuz?
Valla iyi bir deneyim olacak diye düşünüyorum.
Evet.
Bu tüp sadece benim için mi? Burnuma anca yeter gibi geliyor.
Taş kağıt makas.
Bak, bak Korkma, korkma.
Geniş arazi. Geniş arazi.
Bir şey olmayacak.
Korkma oğlum, vurmayacağım. Korkma.
Ayda korkma lan.
Üç olan kağıt.
Elime mi sürüyorum yapıyorum direkt suratına mı? Kendi elime sürüyorum.
Elini yıkadın mı? İğrenç.
Pis pis gülüyor, ben kullanıyorum ha.
Ya oğlum bir dur. Adam akıllı bir şey yapıyorum dur. Ben, Ben sana söyleyeyim.
Oldu mu?
Biraz kameraya dönsene. Tam bir yarası oldu yani o.
Öyle mi?
Yarasaya geç, bence tam kıvamında sürdün.
Ya ben daha önce sıcak adaya gittim de bu sen böyle <laughs> dokununca biraz garip oldu ama.
Hazır mısın?
Hayır şu an.
Geliyor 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 geliyor. Pıt. Pıt.
Oğlum gözüme pıttırttın ya.
İyi, gözlerim iyi yanmaya başladı. Sonra ben de Mehmet'i süreceğim değil mi? <laughs> Hiç anlamam.
Bak. tek, tek, Sana çizme, çöp adam çizmeyeceksin.
Çöp adam çizemem.
Tek bir şey sür, adam akıllı sür.
Yarasa gibi böyle.
Hayır bu okşayacak bahane arıyor.
Yok yani yaptığım iş açısından bakarsan.
Bak saçım dökülürse saçım dökülürse var ya yemin. Ya şu an yumuşadım ya. Şu an yumuşadım ama. Oğlum bak sakalı. Tamam, tamam.
Ben kendime sürsem olmuyor mu abi?
Sanatımı başarılı buluyorum.
Şu an gözüm yanıyor ya. Sen biraz abarttın mı?
Yok yok hayır.
Küfür etsem biplersiniz değil mi?
Bir de siyah noktaları mı çıkartıyor bu?
Aynen.
Burnum küçülecek oğlum benim o zaman.
Masaj da yapıyorum ha bu arada.
Aa, bu çekerken acıyor muydu?
Yok bu çok az, çok az bir his var.
Bir şuralarda böyle bir ferahlamayla yanma arası böyle değişik bir duygu var evet.
yanma Korkutma oğlum beni, niye yanıyor?
Senin.
<laughs> Hayır! Ben kaçıyorum.
Ya babacığım her yerime sürme şunu ya.
Tamam sürmedim işte. Tamam bu kadar. Ressamlığımı konuşturdum ama anlayabilene yani.
Kurumayacak o ya.
Gel buraya.
Bana dön. Yüzüme bak.
Oh.
Sen ne güzel tek parmak yapmıştın. Bu ne ya?
Bak burnu şöyle yapıyorsun. Böyle.
Gözüme giriyor.
Hayır lan. Okşadıkça okşayasın geliyor. Yani yerleş... Yok yanlış anlama lan.
Bir şey diyeceğim bir saniye. Allah aşkına bir şuna bak bir şuna bak ya. Adam ne yapıyor şu an bilmiyorum ya. Pıt! Evet bence yeter.
Bende mi iyi duruyor, onda mı iyi duruyor?
Vallahi bana yakıştı.
Hadi be. İşte usta farkı.
Onunki biraz kalın kalın oldu.
Çok yoğun ya yüzüm.
Ben bakamayacağım. İlk önce sen bak.
Ben bakayım da. Çakma Batman olmuşum hocam.
Ama mis gibi sürmüşüm yani. Bak abartı yok.
Şöyle rüzgar yapayım mı? Daha çok kuru.
Evet ayna geldi.
Bakayım.
Dur dur dur. Kurutayım mı?
Aa, ne yedin? Sayıyorum şimdi. Balık yemişsin bugün.
Doğru.
Oo, soğanlı. Aa, bayılacağım şimdi.
Bakayım biraz.
Ne üfleyeceğim ya?
Tamam
O harbiden kork şu aynaya bakasım yok ha.
Gayet güzel sürdüm işte. Bir şey yok onda.
Sen kameraya dua et şu an. Çıkmayacak ya.
Asıl benimki çıkmayacak ya.
Aa, bundan olmaz. Çat diye.
Öyle bir şey, öyle bir maske değil ki ama bu.
Ha, kaç defa yaptın? Ha oğlum kaç defa yaptın? Harbi söylüyorum. Ver bir coşkuyu sen.
Heh, şimdi bak dokunmuyorum, kopartmadım. Bak abi. Nasıl alıyorum? Gördün mü yani?
Güzel, devam.
Mis.
Biz de aynısını aldık, almadık mı?
O şimdi bak tek parça yapabilir.
Evet, hadi bakalım. Tek.
O falan diyor.
Oğlum bu hani kolay çıkan bir şeydi. Bu, bu var ya, bunlar yalan ha. Ah sakallar da geliyor.
Harbi mi lan?
Ah! Oh parıl parıl.
Bilmiyorum ne yapmaya çalışıyorsun ama bunu çıkartman lazım buradan. Harbi bırakırım seninkinin hepsini.
Hep beni bekletiyorsun böyle ama.
Ama benim önümü kopartıyorsun. Vallahi üç buçuk attım ya. Yemin ediyorum bak rengim şeyim simsiyah oldu ver.
Böyle bir tebessüm var suratında. Böyle benim elim sana doğru gelirken hani.
Ne tebessümü ya, çıkıyor diye seviniyor.
E işte.
Rüştü maçlara çıkarken bundan mı sürüyormuş?
Bundan evet.
Ya şu burnunu da temizle. Bitti işte, ben yaptım yapacağım abi.
Oğlum saçımı bana bırak. O bana lazım.
Bu yetenek arkadaşlar. Bu yetenek.
Burnum küçüldü mü?
Yok, hala aynı.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi dürüstçe?
Söyle.
Şu an hiçbir faydasını hissetmedim. Çünkü üzerimde böyle bir sıcaklık var.
Ne?
Sen sıcak adaya gittin mi? Onu böyle çekerler ya.
Sabunlu suyla yıkıyorum sadece. Soğuk su. O cildime yeterli.
Evet. Siyah siyah lekeler var burada. Bak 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 bak. Ya bu az önce anlatıyordu yani işte her gün sabunla yıkıyorum falan muhabbeti yalan.
Oğlum benim vücudum siyah nokta temizleyicisine yatkın bir kere.
Aha.
Bunun seninle bir alakası yok.
Abi şuna bak ya. Bence bir alkışlar mısınız lütfen beni?
Ben? Bu mu?
Bir aynayı alabilir miyiz?
Al bak abi.
Bu ne ya? Yarım saattir goy goy yapıyorsun, öyledir böyledir. Bu ne ya?
Bak onu suyla böyle iki dakika temizle, böyle mis gibi hiçbir şey kalmayacak.
Vallahi her hafta gelirim <laughs> yani o da o da kabul ederse.
Mağdurum.
Ya bir şey söyleyeceğim hani.
Kimseye tavsiye etmiyorum.
Ya oğlum bu ne? Bu ne? Bir de şuna bak. Abi bu ne?
Oğlum malzeme kötü, ne yapayım?
O kadar da değil lan.
Kendine bak, bir bana bak yani.
İşte cildin farkı. Hani temiz ciltten kolay atıyor abi, anladın mı?
Hiçbir işe yaramadı oğlum, bu ne ya? Sonra mı yarayacak acaba?
Niye sonra yarısın? <laughs> Üç gün sonra yarayacak.
<laughs> Ne bileyim.
Maskeyi yapıyorsun, bir ay sonra geçiyor abi.
<laughs> Ne?
Biz de böyle.
O zaman artık sizi alalım buradan. Gerisini tuvalete çıkartın.
Teşekkürler.
Birlikte mi yine? <laughs> Ya yine mi? Orada da mı birlikte?
Lavaboda çıkartın.
İlk sen git o zaman.